Hepinize selam sevgili arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle Minecraft'ta e, modsuz Survival oynuyoruz. Bu niye game modda ya? Allah Allah. Şöyle şey yapalım hemen. Game moddan çıkalım.
Yeah.
Hah. İlk başta e, ağaç kırıp oyunumuza başlayalım. Umarım iyi bir seri olur diye düşünüyorum. Yani pek şüphem yok bu durumda. Çabuk abi, hızlı hızlı, çabuk çabuk. Hmm, hadi. Burada shader kullanıyorum. Ah, yemek. Şöyle geçelim. Galiba arkada yemek olması gerekiyordu ki aynen öyle. Şunu kopart. Sen kopart. Arkadaşlar Allah! Biliyorsunuz bunlar can götürüyor diyecektim ki. Aa, bu kopmuş. Götürüyor. Bu arada hiçbir şey yapmadım. Direkt ee, oyuna girdim. Video başlattım. Başka da bir şey yok yani arkadaşlar. Oh, korktum.
Bu kadar utanmayın.
Şunları bir kıralım. Ladin fidanı. Ladin'i severim ama Allah işkence ya. Şöyle. Neyse neyse. Böyle yaparız. Ee, ilerleyen zamanlarda belki Bed Wars ya da Egg Wars gelebilir. Hiç şüpheniz olmasın. Yemeğimiz de hazır. otuz beş tane var. Kafa rahat abi, daha ne olsun be, değil mi? Şöyle kü-, küreğimizi yapalım. Abi biz açık ya. Şunu sağ elimizi bir alalım.
Ready. Oh my çikolata.
Yemeğimizi yedik. Başlayalım hadi. Meşale al-, alacağım arkadaşlar. Tabii kömür bulursam almama da gerek yok ama e, kömür bulamazsam mecbur meşale alacağım çünkü size videoda karanlık gözükmesin. Azıcık kazalım.
Abi ben zor görüyorum. T give torch yazıyoruz. beş tane ver işte. Şöyle. Allah bir an kastım ya. F P S de iyi aslında ama. Ne kömür bulduk ya. Yok böyle bir şey. Hadi abicim. Kırıl, kırıl ne ya? Kırıl. Aynen. Bir zahmet kırıl da biz de rahat edelim. Hemen gideyim bir taş kazma yapayım. Abi şu shader var ya. Şu Optifine var ya. Ha, bir de texture pack kullanıyorum. Bir YouTuber'ın texture pack'ini. Hem daha iyi oluyor. Texture pack olunca Minecraft biraz daha güzel gözüküyor. Gerçekten de öyle yani. Geliştirmemizi aldık. Demir zannettim ya. Ama ben bu aralar çoğu şeyi yanlış görüyorum ya. Sunucu açtım arkadaşlar. Ee, açık olduğunda ben kısa bir video çekeceğim. Sizleri sunucuma bekliyorum diye bir video da atabilirim. Bir beş saniyelik falan. Sürpriz olarak e, bir sunucuya da girebilirsiniz yani. Bir anda anlamazsınız yani. Okulum oluyor. Ee, videolarda geç gelebilir. O yüzden çok özür diliyorum sizden. Yeni monitör aldım arkadaşlar. Ee, önceden çok kasıyordu. Bir tane e, dizüstü bilgisayarım vardı. Minecraft'ta bildiğiniz beş altı F P S alıyordum ya. Şunu şöyle kazamıyordum. Shader'ı yükledim bir kere. Anlatayım. Neyse shader yükledim abi. Ee, bilgisayar var ya çöktü abi. Cidden bilgisayar çöktü böyle. Girilmiyor Minecraft'a. Ne yapacağım, ne yapacağım bilemedim. Gittim direkt shader'ı sildim. Hiçbir şey kalmadı. Bir tek Optifine'ı kullanabiliyordum. Ondan da geri vazgeçtim. Şu şekilde ee, demirleri alalım. Ya normalde tek başıma oynasam bu kadar demir, kömür bulamam abi. Cidden bulamam yani. Allah. Meşale önemli. Meşale hayat kurtarır arkadaşlar.
Başka böyle tarzda Minecraft videolarının devam gelmesi için like atıp abone olup bir de bildirimleri açmayı unutmayınız. Devam edelim. Çok şey söze gerek yok. Abi yok böyle bir şey ya. İstesem çıkmaz. Şöyle dokuz tane oldu. Abi şşş, zombi sesleri geliyor. Size gelmiyor olabilir. Abi bu ne? Bir sürü İstesem çıkmaz. Ah çıktık. Çattık be. Biz ilk önce şu şeye yapalım da işlerimizi. İyi. Kapat abi F üçü. Çık abi çık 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 çık. Birazcık odun toplayalım da. Aa, şey baltamız yoktu. Al işte. Ee, pazartesi salı video atabilir miyim? Hiç emin değilim. Atamayabilirim. Çünkü okulum oluyor. Canlı derslerim var. Allah. Arkadaşlar.
Çok uçtu ya.
Şu gizli kelimeyi yazsak mı? Acaba diyorum. Ne dersiniz? Yazalım bence. Game mode ne ya? Ya.
Domino.
Tamam yedik. Şimdi ne yapacaktım? Fırın. Aynen fırınımızı yaptık. Lan!
Lan lan. Ben ne yaptım lan az önce?
Şunu at, şunu at. Birazcık ağaç toplayalım.
Abi. Ya. Yaptım ya.
Bu şekilde gelişimini de aldık. Şunları tekrar toplayalım.
Ben ne yaptım?
Lan ana.
Şu an yamuk yamuk oturuyorum koltuğa ya. Of of of. Bir düzelelim şöyle. Heh, dik oturalım. Arkadaşlar bilgisayardan oyun oynuyorsunuz, daima dik oturun. Yamuk oturursanız kamburlaşabilirmişsiniz. Da yeni bir bilgi.
Hadi bu sefer yapacağım.
Şekilde çıkalım, evet. Hop. Pişmiş mi? Pişmiş.
Hı?
Donanım edineceğiz de. Ne yapsam şimdi demirlerle?
Ana. Bak lan.
<clears throat>
Ne yaşıyor?
Kararsızım arkadaşlar ya. Aşağı inelim. Yo siz kimsiniz diyor. Deyip böyle dalsak mı? Yoksa adam akıllı mı davransak? Aa, ben bir sonuca değilim. Elim tava gidiyor arkadaşlar. Öyle öyle. Yani Pro Parker Play yeteneklerine yetenek konuşamadım. Yeteneklerimi konuştursam mı? Ee, yaratık var mı? Yoktur inşallah deyip atlıyoruz. Şunu koy. Şunu koy. Çık abi çabuk çık. Bence ilk önce bir set yapalım arkadaşlar. Ondan sonra demir eşyalarımızı yaparız ya. Açıkçası yok bence. Minecraft videolarına devam ki deyip devam edelim. Deyip devam edelim nedir ya? Türkçe'ye bak. Efendim Türkçe ölmüş ölmüş. Türkçe diye bir şey yok artık. Arkadaşlar ben şu shader'ı kapatıp geliyorum hemen. Ve de durduruyorum.